Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, daha önce de ifade ettiğimiz üzere Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun hayatıyla ilgili bazı konulara çok uzatmadan, çok da kısa tutmadan değineceğiz. Bugün de inşallah iki konu konuşacağız sizinle bu konuda. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun merak edenler için bunu özellikle söylüyorum. İsminin Mahmud olma sebeplerinden birini size anlatacağım inşallah. Ben Efendi Hazretleri'nin köyündenim. Daha önce de bunu ifade etmiştim. Köydeki yaşlılardan da bunu sordum, dinledim. Efendi Hazretleri, tabii şimdi o yaşların hiçbiri kalmadı. Onu da ifade edelim. Efendi Hazretlerine annesi hamile iken ki babası Ali Efendi bizim köyde cami kuşu denilirdi kendisine. Bizim oranın, o yörenin cami kuşu tabirini kullandığı kişiler her namaz vakti mutlaka camide, artı başka bir işi yoksa başka bir yerde değil, yine camide olan kişi için kullanılan bir tabirdi. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun babası Ali Efendi ki kabri şerifi Mekke'dedir. Hacda iken vefat etmiştir. O cami kuşu diye anılırdı. O dönemde Efendi Hazretlerine annesi hamile iken o dönemde Of civarında, Of'un merkezinde ve etrafında vaazlar veren, insanlara nasihat eden, artı insanların kerametlerine muttali oldukları bir zat vardı. O zat Kalomar Mahmud Efendi idi. Bu zat gerçekten Of'ta güzel hizmetlerde bulunmuş, vaaz ve sohbetler vermiş, keramet ehli, yani çok dindar bir insandı. Efendi Hazretleri'nin babası Ali Efendi köyümüzün o dönemdeki büyüklerinden rica etti. Caminin lojmanı dediğimiz bizim tabirimizle ahşaptandı tabii o zaman. Orada yaz mevsimi kalmak istediğini söyledi. Tabii ki kendisine elbette müsaade ettiler. Zaten cami onunla mamur idi. Sürekli camide olan o idi zaten.
Hanımıyla, yani Efendi Hazretleri'nin annesiyle birlikte orada kalıyorlar. Gece birlikte teheccüd namazına kalkıyorlar. Teheccüd namazını kıldıktan sonra dışarı çıkıp camiyi, yani köyün o camisini, küçük cami tabii, etrafında dolanarak dua ediyorlar. Niyetleri de o camiyi Kabe olarak düşünerek bunu yapıyorlar. Dua ettiklerinde duayı da şöyle yapıyorlar. Allah'ım bizlere Kalomar Mahmud Efendi gibi bir evlat nasip et diye dua ederlerdi. Netice itibarıyla Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu dünyaya geldi ve ismini Mahmud koydular. Sonrası zaten hepinizin malumu elhamdülillah. Efendi Hazretlerine bu ismin verilme sebeplerinden biri başka sebepler de olabilir ama biri de odur. Çünkü o dönem itibarıyla Of'ta bu şahsiyet, bu şahıs, yani Mahmud Kalomar, Mahmud Efendi denilen kişi çok insanların dikkatini çeken, keramet ehli, takva bir insandı. Herkes evladına o ismi vermek isterdi erkek evladı dünyaya geldiğinde. Tabii ki ben bu meseleyi öğrenip anlattım ama bu geçtiğimiz sene gittim bu Kalomar Mahmud Efendi'nin kabri şerifinde buldum. Eski adı Rişino, orada. Ben yeni isimleri bilmiyorum pek, köylerin eskileri biliyorum. Orada gittim, kabri şerifinde de bir Yasin okumak bize nasip oldu elhamdülillah. Bu konuyu böylece bitirmiş olalım. İkinci olarak da Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'ya bir dönem ki uzun bir zamandır, yani 8-9 ay gibi olabilir, tam tarih koyamıyorum. Mir'atül Usul dediğimiz Molla Hüsrev'in o dersini Efendi Hazretleri'ne okudum. O dönemde cami içerisinde Şaban Efendi usul dersini okurdu. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Şaban Efendi okuyup gittikten sonra kimse çıkmasın derdi. Bana orada bir okuttururdu. Ondan sonra da odama gel bana oku derdi. Ve ben de gider Efendi Hazretlerine öğleden sonra bu usul dersini odasında kendisine birebir okurdum. Bu esnada rahmetli gözlüklü Ahmet abi kapıyı çalar bazen. Efendi Hazretleri falan yerden filan kişi geldi. Çok önemli bir meselesi var. Size sormak istiyor derdi. Efendi Hazretleri aynen böyle oturur. Ben de yanında bir, yani oturduğu yüksek bir yer vardı. Ben de yanında rahlede ders okurdum. Derdi ki bana, aynen ifadesi olduğu için ifade ediyorum. Hüsamettin Efendi biraz bekleyelim. Beklerdik tabii. Gelirdi o kişi. Derdini Efendi Hazretlerine anlatırdı. Efendi Hazretleri de ona cevabını verir gönderirdi. Ondan sonra da bana kaldığın yerden devam et demezdi hiçbir zaman. Baştan al derdi. Hep böyle baştan aldırarak dersi devam ettirirdi. Hiç üşenmezdi. Bir gün yine Ahmet abi, Allah rahmet eylesin, gözlüklü Ahmet abi kapıyı çaldı. Dedi Efendi Hazretleri, yerin ismini vermeyeceğim. Oradan birisi geldi.
Bir meselesi var, çok önemliymiş. Size anlatmak istiyor dedi. Aynı Efendi Hazretleri önceki üslubuyla Hüsamettin Efendi biraz bekleyelim dedi. Adam içeri girdi. Efendi Hazretleri'ne bir konu anlattı. Tabii ben de duyuyorum, oradayım. Ama öyle bir konu anlattı ki inanın çok abes, tahammül etmek pek mümkün değil. Ben bu sene 63 yaşına girdim. Ağustos'ta. Hayatımın bu döneme kadar, şu ana kadar hiç kimseyle hayatımın hiçbir döneminde bir kavgam olmadı. Olmadı yani. Kavga nasıl edilir inanın onu da bilmem. Orada içimden geçirdim. Dedim ki kalkayım şu adama bir tane vurayım, çok affedersiniz, yere sereyim onu. O kadar rahatsız oldum. Tabii bunu kalpten geçiriyorum. Efendi Hazretleri'ne bir şey diyebilir misiniz yanında? Haşa. Neyse Efendi Hazretleri mübarek dinledi, cevabını verdi, adamı gönderdi. Ondan sonra Efendi Hazretleri bana baştan al derdi hep. Bekliyorum, bir türlü baştan al demiyor Efendi Hazretleri. Biraz zaman geçti, Allah Allah ne oldu diye kendi içimden de geçiriyorum. O arada Efendi Hazretleri eliyle sırtıma bir tane vurdu. Ya pamuk gibi eli var derler ama sırtım bir gün aşağı yukarı ağırdı. Sert vurdu sırtıma. Ben de refleks bu. Birden döndüm. Efendi Hazretleri de hafif eğilmişti. Tam böyle yüz yüzeyiz. Bana dedi ki, bana bak dedi Hüsamettin Efendi. Bana herkes dayanamaz. Bu bizim Karadeniz'in sözü, köyün sözü yani. Bana herkes dayanamaz. Ne demek istedi bana? Adamı dinleyen ben. Tahammül gösteren ben. Sadece dinleyip hiçbir şey demeyen ben. Ondan sonra tavsiyeyi veren ben. Ama sen yan taraftan adamı dövüyorsun. Bunun manası buydu. Onun için derler ki Allah'ın veli kullarının yanında kalbine mukayyet ol. Ben bunu bizzat yaşadığım için size aktarayım dedim. Allah Teala hepinizden, hepimizden, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'yu sevenlerin tümünden razı olsun. Mevla Teala o yoldan bizi ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.